Arkadaşlar merhaba, ÖĞRETEN ÖĞRENCİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıfın son ünitesi olan ülkeler ve dilleri işleyeceğiz. Bundan sonra Allah izin verirse ikinci üniteye geçeceğiz. Bu videodan sonra arkadaşlar yüksek ihtimalle birinci ünite full tekrar gelebilir. Eğer gelmezse geçen sene çekmiştik. Oradan yararlanabilirsiniz. Geçen seneki videolarımız da gayet iyiydi bu arada. Full tekrar videolarından yararlanabilirsiniz. Bundan sonra kesinlikle gelecek olan şey birinci dönem birinci yazılı. Bu kesinlikle gelecektir ve çok güzel sorular hazırladık sizler için. Onları çözeceğiz. Aynı zamanda da çok önemli yerlere birazcık değinme ihtimalimiz var. Şimdi hocam, ülkeler ve dillerde neyi bilmem gerekiyor? Şunu, ülke, ülkenin dili, ülkenin millet. Şimdi ülke Türkiye, Azerbaycan, Almanya gibi, Deutschland gibi şeyler, ülkeler. Mesela nasıl okuyorum Türkiye'nin Almanca halini? Die Türkei. Almanca hali bu şekilde okunuyor. Peki Türkiye'nin dili ne hocam? Türkçe. Turkish. Peki bu Türkçenin ve Türkiye ülkesinin milleti ne? Türk. Türk vatandaşı. Değil mi? Peki hocam ben mesela bir Türk vatandaşını ele alıyorum. Tamam mı? Bu Türk vatandaşını ele aldım. Türk vatandaşı kadın ve erkek olarak ikiye ayırdım. Bu kadın ve erkek olarak normalde Türkçe'de nasıl kullanıyor? Kadın da ben Türk'üm diyor, erkek de ben Türk'üm diyor. Fakat Almanca'da bu böyle değil. Kadın ben Türk'üm derken önüne neyi alıyor? Tabii ki de die'yi alıyor. Erkek ben Türk'üm derken önüne der'yi alıyor ve kullandıkları şeylerde bakın telaffuz olarak da yazış şekli de gördüğünüz gibi farklı. Peki hocam nasıl okunuyor bunlar? Şu şekilde okunuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle Die Türkin. Ne demek hocam? Türk demek. Peki kadın Türk mü erkek Türk mü? Kadın Türk. Eğer başında die varsa kadın Türk, der varsa erkek Türk demek. Erkekler için, kadınlar için kullanılıyor. Der Türke. Bu da ne demek? Bu da erkek Türk demek. Şuradaki tabloyu lütfen hafızanıza atın. Bunu kesinlikle ezbere bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen onların hepsi oldukça önemli. Burada yukarıda bahsetmiş olduğumuz şeyden bahsetmiş. Der Türke <clears throat> ve die Türkin. Kadın Türk, erkek Türk demek. Bu bütün ülkelerde geçerlidir. Der artikeli olan o milliyete sahip olan kişinin erkek olduğunu gösterir. Der varsa neymiş? Erkek. Peki die varsa ne olacak?
Bu da kadın vatandaş olacak. Die artikeli olanlar ise o millete sahip olan kişinin kadın olduğunu gösterir. Önemli. Şimdi sprechen fiili konuşmak demektir aslında arkadaşlar. Fakat bu bir düzensiz fiildir. Hani fiiller ikiye ayrılıyordu ya düzenli düzensiz olarak. Bu düzensiz bir fiildir arkadaşlar. Neden düzensiz fiil? Hiç sorgulamayacağız. Ne yapacağız hocam? Ezber yapacağız. Maalesef bu sprechen fiilini ezberlememiz gerekiyor çekimlenmiş halini. Bakın burada verdim. Ve bu konu için oldukça önemli olan lernen fiili. Bu da oldukça önemli. Kesinlikle, kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Lernen fiili ne demek? Öğrenmek demek. Bunu da hemen yazın. Öğrenmek. Şimdi nasıl çekimliyorum? Lernen fiili düzenli bir fiildir arkadaşlar. Ne yapıyordum? En sondaki şu iki tane N harfini atıyordum. Sonra S'ten T'ni getiriyordum. Lerne, lernst, lernt, lernen, lernt ve lernen. Peki burada ne oluyor? Bu düzensiz olduğu için bunları ezberlemeniz gerekiyor. Aslında gayet benziyor düzensiz olmasına rağmen ama ezberlemeniz gerekiyor. <clears throat> Ich spreche. Sprechen fiili konuşmak demek. Bu ne demek? Ben konuşuyor gibi bir anlam içeriyor. Ben konuşuyorum. Du sprichst. Er, sie, es spricht. Wir sprechen. Ihr sprecht. Sie sprechen şeklinde çekimleniyor arkadaşlar. Oldukça gördüğünüz gibi basit bir şekilde dersimizi bitirdik. Bu şuradaki şu tablo var ya arkadaşlar, bu tabloyu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bu ülkelerin adlarını, ondan sonra ülkelerin konuştuğu dili, mesela Almanya'dan örnek alırsak Almanca dersi olduğundan dolayı Deutschland konuştuğu dil Deutsch. Ondan sonra millet olarak yine ikiye ayrılıyor. Die varsa ne hocam? Tabii ki de kadın. Peki der varsa ne hocam? Erkek. Bu kadar. Bunları ezberleyin. Ondan sonra şuradaki kural çok önemli. Bunu bilin. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bir de şu en alttaki iki tane fiil çekimledik ya. Bunları da lütfen ezbere bilin. Sprechen fiili konuşmak demektir. Bunu tekrardan tekrardan söylemek istiyorum diyorum. Ve videonun açıklama kısmına PDF'imi bırakıyorum. Ve size de iyi dersler diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşürüz sevgili arkadaşlar.